Bütün gece gelmeyince merak ettim.
Merak etme, iyiyim.
Neredesin?
Kuzey'in evinde.
Kuzey'in evinde mi?
Evet, niye şaşırdın? Şaşıracak bir şey yok.
Yok, şaşırmadım da yani ne alaka?
Bir şey diyor musun?
Yok tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Niye bu kadar yüz veriyorsun Güney? Cır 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 konuşuyor. Hesap mı soruyor sana? Ya oğlum bak Allah korusun. Senin de başını belaya sokacak bu. Görürsün bak.
Biliyor tabii seninle birlik olduğumu, şimdi kaçıyor benden. Ya niye yüzlemiyor bana peki? Bak bu sessizlik beni çok korkutuyor artık. Yani bir bilsem ne hesabınız olduğunu. Böyle karşılıklı gergin, sessiz ne bekleniyor anlamıyorum ki.
Ben Güney'den büyük bir hamle bekliyorum. Aylardır o hamleyi bekliyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hiç.
Ne karıştırıyorsun çocuğun çekmecesini, dolabını ya?
Bakıyorum öylesine.
Oğlum yapma bak anlayacak. Tatsızlık çıkacak. Ne olursun yapma.
Söylemezsen anlamaz.
Ne yapıyorsun oğlum, Allah aşkına bırak.
Anne bir dur ya, şu Ferhat'ın kızına ulaşmam gerekiyor.
Hey Allah'ım yarabbim, Ferhat'ın kızı dolaplarda mı?
Kuzey Ferhat'ın peşinden yurt dışına giderken izini sürecek kadar bilgiler buldu ya. Ben de onlardan birine ulaşırım belki diye.
Ha, Bekir'in rahmetlinin adamları yardım etmişti Kuzey'e. O yardım etmese Kuzey nasıl bulacaktı ki?
Hı, onların hepsini de iş sahibi yaptı değil mi?
Oğlum yaptı da fena mı etti? Ya bak adamları doğru yola çekti Kuzey.
Her lafın bir karşılığı var değil mi? Toz kondurma sen oğluna.
Seninle yalnız konuşabilir miyiz?
Ne oldu? Kim o?
Tamam.
Ne karıştırıyorsun oğlum sen gizli gizli? Ha?
Bir şey yok.
Sahildeki çay bahçesinde bekliyorum o zaman.
Tamam. Benim çıkmam gerekiyor.
Kim çağırdı? Ne oldu?
Bir işim çıktı anne, merak etme bu kadar. Allah Allah, al.
Ya Güney ne işiymiş bu bu ayakla? Hayret bir şey. Gir içeriye, uzat ayağını, dinlen. Nereye gidiyorsun?
Anne! Ver.
Ya var ya ikiniz de başka alemsiniz. Akıl sır erdiremedim vallahi yaptıklarınıza.
Tamam, açsana kapıyı. Hadi gelirim ben, merak etme.
Güney. Dikkat et, dikkat et. Tövbe Allah'ım tövbe.
Selamünaleyküm baba. Deniz Hanım'dan bir haber haber falan bir şey var mı?
Yok kardeşim. Hep diyorum. Boşuna gelip gidiyorsun buraya.
E yani bir gören mören falan hiç gelmedim ya. Kimse belki birileri görmüştür. Bir sorup soruşturalım bakalım ya.
Tamamen gitti o buradan. Anla artık. Kiraya verildi ev. Yakında başkaları gelecek oraya.
Ya tamam anladım da çalışanı malışanı falan yok mu? Belki onlardan bir tanesine denk gelmiştir birisi burada.
Yok kardeşim, kimse denk menk gelmedi.
Ya bak dayı, benim ona borcum var benim. Anlatabildim mi? Ona benim borcum var. Vereceğim bir para var. Yani omuzlarımın üzerinde kalmasın o yük. Ben kalsın istemiyorum.
Onun telefonu yoksa bari çalışanın malışanın falan bir şekilde telefonu vardır yani. Sorup soruşturalım. Eğer varsa sen bana ver telefonunu, ben borcumu vereyim götüreyim. Benim derdim o.
Ben bir Deniz Hanım'ı bilirim. Çalışanları vardı ama ne adlarını bilirim ne de sanlarını. Zaten az otururlar, sonra da çekip gittiler.
İyi tamam tamam. Hadi kolay gelsin o zaman sana. Hayırdır neye baktın dayı? Fotoğrafımızı çektin. Aykut Olguner. Aykut Olguner.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.